Pirimiz İhramcızâde Hazretleri'nin sözlerini şerh etmeye devam edeceğim. Allah dilimize, kalbimize kuvvet versin inşallah. Rabbim gönlümü üstadımın gönlüne yakın etsin ki daha güzel şerihler yapabileyim biiznillah. <clears throat> Mübarek şöyle buyuruyor. Vakit nakittir. Mana dakiktir. Ömür kısa mugayyebattandır. Meçhul yol uzaktır. Gayret ister. Bu sözlerin hepsini ayrı ayrı açmaya çalışmak lazım. Çünkü farklı farklı yerlere gidiyor uçları. Vakit nakittir. Nakit. Peşin. Nakit tabirini biz nerede kullanırız? Ticarette. Benden çanta istiyorsun kardeşim. Peşin mi? Çekle mi? Çünkü peşin istiyorsan şayet fiyatta indirimim olabilir. Ama çekle istiyorsan vadeyi ancak 2 ay alabilirim. Bütün esnaf alışverişini peşin mi yapmak ister? Çekle mi kartla mı yapmak ister? Bütün esnaf istisnasız nakit ister. Hatta esnaf arasındaki lisanı nedir bu? Keş para. Sıcak. Sıcak para. Herkes nakit ister. Çünkü nakitle dönmek çok kolaydır. Efendi Hazretleri diyor ki, zaman bize peşinen verilmiş olan nakit paradır. Çek değil bu. Bu bir senet değil. Bu bir kredi kartı. 2 ay sonra ödenecek bir kredi kartı değil. Bu bir peşin paradır. Allah Teala bizi yarattığı andan itibaren mugayyabat dediği, yani bizim bilmediğimiz gaybi olan zaman diliminde bize bir ufak zaman tayin etti. Kısa, kısa bir zaman tayin etti. Kimimiz 40 sene yaşayacağız, kimimiz 50 sene, kimimiz 80 sene. Aramızdan hiçbir tanesi bunu bilmiyor. Ne kadar yaşayacağımız bizim malumumuz değil, Allah'ın malumu. Allah Teala biliyor. O yazdı, o takdir etti. Bize bu zaman dilimini yaşamak düşüyor. Ya Allah'ın istediği şekilde yaşayacağız, ya da nefsimizin ya da şeytanın istediği şekilde yaşayacağız. Şimdi bu zamanı bize verirken Mevlamız bizden bir şey talep etmedi. Müşteri bize bu parayı verirken bir şey talep ediyor. Hizmet. Nedir hizmet? Çanta. Ben senden çanta almak istiyorum. Ver bana 20 tane çanta, al şu parayı. Karşılığında bir şey istiyor. Bir lokantaya gidiyorsun. Lokantacı senden para istiyor. Neden? Çünkü sana hizmet verdi. Kendi ürettiği yemekleri senin önüne koydu. Her şey karşılıklı. Ama Allah Teala bizi yaratırken bizden bir karşılık almadı. Bizi yoktan var etti. Bize ücretsiz olarak birçok nimet verdi. Göz gibi, el gibi, ayak gibi, kalp gibi, akıl gibi. Deli değiliz elhamdülillah. Ayaklarımız işliyor, ellerimiz çalışıyor. İşlerimizi kendimiz hallediyoruz. Kimseye muhtaç değiliz. Pisliğimizi kendimiz temizliyoruz. En büyük nimetlerden bir tanesi budur. Yatalak olan insanları görürsünüz bazen televizyonda. Film icabı orada felç numarası yapar. Yanındaki kızı, gelini, hanımı da yatalak bir adamın pisliğini temizlemek istemediği için onu aşağılar. Öl, geber de kurtulayım der. O filmin o sahnesinde.
Ama hiçbirimiz kendimizi o adamın yerine koymayız. Neden? Çünkü biz kuvvetliyiz, genciz, güçlüyüz. Bizim felç olma riskimiz yok. Şeytan bize bu riskleri unutturur. Başımıza bunların gelebileceği durumunu, ihtimalini unutturur. Bunun adı gaflettir. Ömür kısa mugayyebattandır. Verilmiş olan bu nakit, bu peşin zaman denen nimeti çok iyi kullanmamız lazım gelir. Çok iyi değerlendirmemiz lazım. Şayet iyi değerlendirmezsek pişman oluruz. Neye benzer? Herkes dükkanını sabah 7.30'da 8'de açar. Akşamleyin de 7'de kapatır. Standart ölçü budur. Şimdi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma iş saatleri, iş günleri. Bir adam dese ki ya kardeşim benim bulunduğum çarşıda herkes sabahleyin 7'de açıyor. Akşamleyin de 7'de kapatıyor. Ama ben bu sistemi beğenmiyorum. Ben uykuyu seven bir adamım. Ben gece vakti açacağım dükkanımı dese. İş yapabilir mi orada? Bizim uzun çarşıda bizim Burak kardeş ben artık gece çalışacağım hocam dese. Bir tane silah satabilir mi? Satamaz. Neden? Çünkü zaman, vakit sınırlıdır, çok değerlidir. Değerli olduğu an, herkesin orada bulunduğu an, müşterinin oraya akın akın geldiği an. Bu hangi andır? Gündüz saatidir. Bu malın dünya kıymetinde olsa gündüz saatinden başka bir zamanda satamaz. İşte yaşamımız da buna benzer. Bu yaşam denilen kısa dilimi Allah'ın istediği anlarda iyi değerlendirerek, ona ibadetlerde bulunarak, onun için çalışarak, gayret göstererek, onun dinini yüceltmek için uğraşarak değerlendirirsek çok iyi satış yaparız. Çok iyi satış yaparız. Aksi takdirde zararda oluruz. Gece vakti dükkan açan adam gibi. Boş boş dükkanını açarsın, kapatırsın. Masraflar durmuyor. Su faturaları durmuyor. Elektrik faturaları durmuyor. Cep telefonu durmuyor. Devamlı masraflar geliyor. Senin bir şeyler satman lazım ki masrafları karşılayabilirsin. Sisteme ayak uydurman lazım. Şimdi bu akşam çok kıymetli bir akşam. Recep'in biri. 3 ayların başı. Recep Efendimiz Aleyhisselam'ın deyimiyle kimin ayı? Allah'ın ayı. Allah'ın ayı. Hürmet edilen ay demektir. Ayların en yücesi, en üstünü demektir. Recep. Normal zamanlarda Kur'an'dan herhangi bir ayeti okurken herhangi bir harfine Allah Teala bize kaç sevap veriyor? Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisiyle sabittir. Sizin okumuş olduğunuz her harfe 10 sevap vardır. Mesela Elhamdülillah. Fatiha'nın başını söyledik. Elif, Lam, Ha, Mim. 4 harf. Kaç sevap kazandık? 40 sevap. Her harfe Allah Teala'nın takdiri budur. 1'e 10 verir. Yapmış olduğumuz her iyiliğe 1'e 10 verir.
Efendimiz Aleyhisselam hadisin devamında şöyle bir kriter koyuyor. Dikkat edin. Ben size elif, lam, mim 10 sevaptır demiyorum. Elif 10 sevap, lam 10 sevap, mim 10 sevap. Kaç sevap yaptı? 30. Bu normal zamandadır. Yani Recep, Şaban, Ramazan'a girmediğimiz anda o 9 aylık dönemde okumuş olduğumuz her ayetteki her harfe onar sevap gelir. Yapmış olduğumuz her iyiliğe 1'e 10 verilir. Allah'ın takdiri bu. Ayetle sabit, hadisle sabittir. Ancak 3 aylara girdiğimizde işler değişiyor. Yapmış olduğumuz iyiliklerin sevabı, derecesi artıyor. Ne gibi? Bunlara da kriterleri var. Rakamlar, adetler yükseliyor. Mesela Recep ayına girdik. Şu anda Recep'in birinci gecesindeyiz. Aramızdan herhangi birisi Kur'an'dan bir sayfa açsa, Elhamdu kelimesini söylerken 4 harf söylese, bir önceki gün 40 sevap alacağı yerde kaç sevap alır? 400 sevap alır. 1'e 100. Recep ayında bütün iyilikler 1'e 10 değildir. 1'e 100'dür. Şimdi arttı. Sistem arttı. Kalite arttı. Bir sonraki aya geçelim. Şaban. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisiyle Şaban benim ayımdır. Recep kimin ayıydı? Allah'ımızın ayı. Şaban Efendimiz Aleyhisselam'ın ayı. Şaban'da ne oluyor? Mevlamız daha da bir dereceyi yükseltiyor. Recep'te 1'e 100 veriyorken Şaban ayında yapmış olduğumuz her iyiliğe 1'e 300 veriyor. 1'e 300. Sonra hangi ay geliyor? Ayların lideri. 12 ayın sultanı. Ayların efendisi. Ramazan. Ramazan ümmetimin ayıdır. Allah, peygamberi, ümmeti. Ramazansa ümmetimin ayıdır. Ramazan'da yapmış olduğumuz her iyilik, okumuş olduğumuz her Kur'an harfi kaç veriyor? 1'e 1000 veriyor. 1'e 1000. 100, 300, 1000. Bu bir pazardır. Bu 3 ayı çok iyi değerlendirmemiz lazım gelir. Çok iyi değerlendirmemiz lazım. Cuma geceleri, Perşembe gecesi. Her perşembe gecesi okumuş olduğumuz Kur'an'da aynen Ramazan'da okumuş olduğumuz gibi 1'e 1000 verir. Perşembe gecesi, yani Cuma'ya bağlayan gece çok değerli, çok kıymetli bir gecedir. Bir de gecelerin efendisi var. Kur'an'la sabit olan 1000 aydan hayırlı gece. Nedir o? Kadir gecesi. 5 tane kandilimiz var. Bu 5 kandil gecesinin en önemlisi hangisi? Kadir gecesidir. Kadir gecesinde ne veriyor Allah'ımız? 1'e 30.000.
Bu yüzden biz Ramazan'da hatimlerimizi bitirdiğimiz zaman hangi geceye denk getiriyoruz? Kadir Gecesi'ne. Hem hatim duamızı o anda yapacağız, hem hatim secdemizi, tilavet secdelerimizi o gece bitireceğiz. Hem de son cüzümüzü Kadir Gecesi okuyacağız. Allah izin verirse o günleri yine görürsek yine aynı faaliyette bulunacağız inşallah. Neden? Çünkü 1'e 30 bin var. 1'e 30 bin. Bunu dünyevi olarak kıyas etmek gerekirse neye benziyor? Biz çantacıyız, çantalardan örnek verelim. Bir çantacının bir tane sezonu vardır. Bayan çantacısı yaz geldiği anda Mayıs, Haziran'da başlar, 2-3 ay çok güzel iş yapar. Bütün kış boyunca standart bir iş halindedir. Ama o 2-3 aylık dönemde pazarıdır onun. Tıpkı Recep, Şaban, Ramazan gibi. Müslümanın pazarı gibi. O 2-3 aylık dönemde limiti arttırabilirse, çalışma hızını arttırabilirse çok güzel kar sağlar. Ama 3 aylık dönemde şunu derse, ya diğer zamanlarda nasıl yapıyorsam bu zamanda böyle yaparım. Nasıl gelmiş öyle gitsin derse o sıradan olarak kalır. Hep standart kalır. Bir adım ileriye gidemez. Daha çok insan çalıştırma, daha çok aileye ekmek vesilesi olma nimetinden mahrum kalır. Bir okul çantacısı, bunun da sezonu 1,5 aydır. Ağustos ve Eylül 15. Toplam 45 gün. Bu 45 günde bir aksiyon yaparsa, bir hareket yaparsa güzel para kazanır. Peki hocam bunun dışındaki 11 ayda, 10,5 ayda bu adam ne yapıyor? Bir çantacı olarak söyleyeyim, oturuyor. 10,5 ay boyunca oturuyor. Masrafını çıkartabiliyorsa nasipli bir adam. 1000 kere dua etsin. Çünkü bayan çantası dışındaki çantacılar bitik vaziyette. İşte o bayan çantacısı adam o 3 ayı çalıştırarak yerine getirirse 3 aylık o Recep, Şaban ve Ramazan'ı sağlam bir şekilde faaliyete geçirmiş Müslüman gibi olur. Çok zengin bir şekilde Ramazan bayramına girer. Bu okul çantacısı gibi olursa, <clears throat> boş ver ne olursa olsun derse o zaman yanar. Pişman olur. Pişman olur. Ama zaman çok kısadır. Zaman akmıyor, artık uçuyor. İlk insandaki zaman dilimiyle, yani Adem Aleyhisselam zamanındaki zaman dilimiyle şu anki zaman dilimi bir değil. Çok daha hızlı gidiyor. Kıyamete yakın bir zamanda bu çok daha hızlı gidecek. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisiyle tespit edelim. Bir gün bir dakika kadar hızlı olacak diyor. Kıyamete yakın bir günde. Bir gün o kadar hızlı geçecek ki bir dakika kadar. Kısa. Ömürlerimiz, zaman dilimlerimiz gittikçe kısalıyor.
Dünyanın ömrü gittikçe kısalıyor. İnsanların ömrü gittikçe kısalıyor. Hastalık adetleri gittikçe artıyor. Bunlar hep kıyamet alametlerindendir. Küçük alametlerdendir. O zaman ne yapacağız? Bütün bunlardan ne sonuç çıkartalım hocam? Efendiler, genciz elhamdülillah. Şu aldığımız nefeslerin kıymetini, kadrini bilelim. Şu mübareğin bahsetmiş olduğu vakit nakittir meselesini iyi idrak edelim. Şu gençliği Allah'a verelim. Bu gençliği Allah'a vermezsek ihtiyarlayınca çok pişman oluruz. Çok pişman oluruz. Bizim ırkımız muhacirdir. Yugoslav muhacirleriyiz. Buradaki insanların onda 9'u Yugoslav muhaciridir. Yugoslav muhacirlerinin ihtiyarlarının bir özelliği vardır. İlmi olarak yeterli olmadıkları için şöyle bir dünya görüşüne sahiptirler. 50 yaşında namaza başlarım, 60 yaşında hacca giderim. Gençliğimde her türlü keyfi yaşarım. Zihniyet budur. Ama elhamdülillah gençlerde ilimle beraber, ilim tahsiliyle beraber, bu sohbet meclisleriyle beraber bu sakat fikir, bu sapık fikir kırılıyor. Bitiyor çok şükür. Ama ihtiyarlarda bu zihniyet var. Ancak aynı ihtiyarlar 50 yaşında namaza başladıktan sonra şunu söylerler. Keşke daha önce başlasaydım. Vay benim yıllarıma. Yazık benim yıllarıma. Geçip gitti, uçup gitti. Gençliğimi Allah'a veremedim. Şimdi çok pişmanım. Namaza giden gençleri gördüğüm zaman ağlıyorum. Çünkü ben onlar kadar nasipli değildim. İşte vakti o nakit parayı har vurup harman savurdun. Sermayeni geliştirmek için kullanmadın o zamanı. Boşa harcadın, kaybettin, yok oldun gittin. Bismillahirrahmanirrahim. Üstadımın himmetiyle inşallah. Mübarek vakit nakittirden sonra diyor ki mana dakiktir. Mana dakik. Ne demek bu? Sohbete gelen insanlar Allah'ın huzurunda boyun bükerler. Rablerinin karşısında bir hiç olduklarını itiraf ederler. Günahkar bir kul olduklarının bilincindedirler. Kusurluyum, günahkarım, bütün haftam istediğim şekilde geçmedi. Allah'ım senin Kur'an'ında beyan buyurmuş olduğun vecihleri tam olarak yerine getiremedim. Ben bunu biliyorum. Kusurlu olduğumu bildiğim için sana boyun büküyorum. Allah'ım beni affet. Bu zihniyette gelir derviş sohbete. Mana dakiktir diyor mübarek. Derviş bu zihniyette sohbete geldiğinde her saniyesine bir ibadet sevabı vardır. Abdestli bir şekilde sohbete oturur ve ilim tahsil eder. İbadetlerin en büyüğüdür ilim tahsil etmek. Ama bu ilim tahsilinin yanında sağ taraftaki meleğin yazmış olduğu sevapların yanında bir de aldığımız bir şey daha vardır. Manevi feyiz.
Manevi elektrik, manevi çekim, metafizik bir akım, mana alemi. Mübarek diyor ki mana dakiktir. Ne zaman geleceği, bu sohbet anında ne zaman geleceği hiç bilinmez. O zaman siz dervişler öyle bir edeple sohbet boyunca oturun ki her an bana bir manevi işaret gelebilir. Her an kalbime bir feyiz akıntısı olabilir. Her an, her an Rabbimden bir cezbe haline tutulabilirim. Zihniyetiyle edepli bir şekilde oturun. Çünkü mana dakiktir.